Herkese merhaba. Bu eğitim videosunda programa ebatlı siparişlerin girişi hakkında bilgi vereceğim. Sol menüden siparişler sekmesine giriyoruz. Üst ekranda mouse'un sağ tuşuna basıp yeni diyoruz. Alınan siparişe tıklıyorum. Verilen siparişin kullanım mantığı da aynıdır. Ben alınan sipariş üzerinden devam edeceğim. Siparişi aldığım firmayı seçiyorum. Sipariş olarak hangi ürünleri aldıysam onları seçiyorum. Siparişin miktarını giriyorum. Varsa poz numarasını giriyorum. Bu ürün ile ilgili belirtmek istediğim bir işlem varsa not kısmına yazıyorum. Siparişin en ve boy ölçülerini giriyorum. Tamam dediğimde hemen yan sütunda bana toplam metrekareyi gösteriyor. Satır birim metrekarede siparişini girdiğim ürünün bir adetinin metrekaresini görüyorum. 1 metrekarenin satış fiyatını giriyorum. Burada da toplam metrekare satış fiyatını görüyorum. Satır birim metrekare fiyatı ise bu alanda gözükmekte. Burada bir adetin metrekare fiyatını veriyor. Net toplam ise ürünün indirimsiz net toplamını gösteriyor. Örnek olarak şöyle göstereyim. Yüzde üzerinden indirim yapalım. %6 diyelim. Görmüş olduğunuz gibi toplam metrekare satış fiyatı değişti. Net toplam değişmedi. Diğer ürünlerin de girişlerini yapalım. Diğer ürünlerin de girişlerini yaptık. Siparişin çıktısını almak için yazdır butonuna basıyorum. Karşıma gelen ekrandan ebatlı alınan sipariş formunu işaretleyip yazdırmadan önce ön izle diyorum. Şu kısmı biraz büyüteyim. Ekrana gelen formun sol orta kısmında siparişteki toplam adet ve metrekareleri, sağ kısımda ise tutar toplamlarını görüyoruz. Sol üst köşeden yazdır butonuna bastığımız zaman direkt yazıcıya formu gönderebilirsiniz. Şu kısımdan da PDF olarak kaydedip mail olarak gönderebilirsiniz. Bu siparişin etiketlerini de şöyle yazdırabiliriz. Bu pencereyi kapatıyoruz. Buradan ebatlı alınan sipariş etiketini seçip ön izle diyoruz. Etiketlerde üst kısımda firmanızın bilgileri, orta kısımda ise siparişlerinizin detayları mevcut. Alt kısımda ise müşterinizin firma bilgileri gelmektedir. Daha detaylı bilgi almak isterseniz bizimle irtibata geçebilirsiniz.